Dünya Şampiyonası'nın hedefimiz de olimpiyatlara katılmaktı ve çok önemli bir dünya şampiyonasıydı herkes için. Takım olarak bir hedefimiz vardı ama o takım hedefimizi gerçekleştiremedik. Üzüldük tabii ki ama bireysel hedeflerimiz de vardı. Hemen bireysel hedeflerimize döndük ve hepimiz için güzel bir yarışma oldu. Tarihi bir yarışma oldu. 2 tane madalya kazandık. Bir altın, bir gümüş madalya ve 2 tane de olimpiyat kotası aldık. 4 kişiyle beraber olimpiyata gitme hakkı kazandık. 3 erkek, bir bayan. Ve bu yüzden de çok mutluyuz. Takım olarak gidememiş olsak da yine 4 kişi, 3 kişi gidebilmek çok büyük bir başarı. Bu başarıları elde etmek tabii ki güzel. Yani kötü başlayan bir yılın sonuna doğru bu başarıyı elde etmek, hani Aslında o kötü başlasa bile neleri düzeltebileceğimizi bize gösteriyor. Bu da çok önemli bir tecrübe. Ve hedefimiz orada yaptığımız işin en iyisini yapmak ve bayrağımızı en yukarılara çekmek. Ama biz Dünya Şampiyonası'nda Türklerin ne kadar iddialı olduğunu bir kez daha kanıtlamış olduk ve şu anda olimpiyatlardaki madalya adaylarından en büyük adaylardan birisi biziz aslında. Olimpiyatlar döneminde Dünya Şampiyonası'nda yaptığım hareketlerin aynısını yapacağım büyük ihtimalle. Bir değişiklik olmayacak. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Ben orada yaptığım hareketleri, o kombinasyonu, koreografiyi 3 yıldır yapıyorum. Ve o yüzden vücudum, kaslarım artık otomatik hale geldi. Şimdi o rutini değiştirirsem birkaç tane aksaklıklar çıkabilir. O yüzden hani onu riske atmak istemiyorum. Dünya Şampiyonası'nda yaptığım hareketlerin aynısını yapacağım.